Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsinin cevabını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumlayacağım. Sonrasında diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız kupa ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, karşınızdaki kişiyle çok güzel bir manyetik çekiminiz var ama bu arkadaşlığınızı korumak için etrafınızdaki insanlara, çevrenizdeki insanlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi birbirinize kupa veriyorsunuz, yani duygusal anlamda yaklaşıyorsunuz ama aranızda kara kediler var. Tabii iyi insanlar da var ama bunları çok iyi ayırt etmeniz lazım. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa ya da evli çiftler için söylüyorum, hanenizde sorunlar varsa bunun en büyük nedeni üçüncü şahısların ilişkinize, hanenize müdahale etmesine izin vermeniz. Bunu yaptığınız sürece maalesef kaybeden siz olacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye de bir an önce adım atmanız size fayda sağlayacaktır. Çünkü sizi olumsuz etkileyen maalesef e, olumsuz, yani size karşı olumsuz düşünceleri e, sağlamasını isteyen insanlar var. Bu yüzden sizi kötü yansıtıyorlar. Bir an önce adım atmanız da fayda sağlayacaktır size. İş hayatınızda birebir gösterdiğiniz emek ve çaba sayesinde de size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ama yine yakın çevrenizdeki insanlar e, sanki size yardım ediyormuş gibi yapıp e, ayağınızdan e, çembe takıp ya da ayağınızın altına kuyunuzu kazmaya çalışıyorlar. Çünkü kıskanıyorlar sizi arkadaşlar. Size verilen fırsatların size e, hak etmediğinizi düşünüyorlar. Aynı şekilde aşk hayatınız için de geçerli bu. Sizin mutlu olmanızı maalesef çevrenizdeki insanlar istemiyor. Bu yüzden e, üçüncü şahısların, çevrenizdeki insanların ne aşk hayatınıza ne iş hayatınıza müdahale etmesine sakın izin vermeyin.
Tılsım ası, hayatın avantajlarını sunulabileceği, avantajlarından yararlanabileceği, yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Bu olanakları sonuna kadar kullanmanız lazım. Özellikle para, yani e, tılsımlar size avuç içinde geliyor. Bunu çok iyi değerlendirin arkadaşlar. Ama emekle sabrınızı birleştirmeniz gerekiyor. Yani şu kapıyı e, zor bir geçit olarak düşünün. Şu kapıyı geçtikten sonra zirve dağlar sizin olacaktır. Bu yüzden emekle sabrınızı birleştirmeniz, hemen pes etmemeniz gerekiyor. E, iş, mal ve mülk sahibi olacağınızı, bunların da gerçek sonuçlarla çözümleneceğinin altını çiziyor. Hayatınızda canlılığın yaşanacağı, sonuna kadar da gideceğiniz bir dönem olacak. Parasal olarak da çok güzel bir başlangıcın haftası olacak. Bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Kılıç ikilisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, gözlerimiz bağlı, kılıçları çapraz bir şekilde tutmuşuz. Arkamızdaki deniz ne çok dalgalı ne çok durgun. Bir karar vermek zorunda kalacağız. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Bu yüzden gözlerimiz kapalı, yani karar verirken üçüncü şahısları değil, ailemizden birilerini değil, hayatımızdaki hiç kimseyi değil, sadece ve sadece iç sesinize dinleyerek, yani kalbinizi dinleyerek hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hatta kalbinizi de demeyeyim, tamamen iç sesinizi dinleyerek hareket etmeniz gerekiyor ki doğru yolu, doğru kararı böylelikle verebilirsiniz. Aşk hayatınızda bir duraklama dönemi olacak. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin muhasebesini yapıp gidişatını ya da geleceğini çok iyi düşünüp bir karar verme zamanında geldiğini söyleyebilirim sizin için. Yapacağınız yatırımlarda, iş hayatınızda atacağınız adımlarda iki kere düşünüp bir kere adım atmanız size fayda sağlayacaktır. Dünya kartımız. Gerçekten benim favori kartım arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. <laughs> Gerçekten ama bu gördüğünüz kartlar arasında enerjisi en yüksek kart güneş kartıdır. Ama benim favori kartım dünya kartı. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söylüyor kartımız. Karttaki dört figür e, aslında amacınıza ulaşabilmek için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu hatırlatıyor. E, ki dört büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çember almışlar. Elinizde de iki tane asanız var. E, yani ne istiyorsanız gerçekleşecek. Bu yüzden e, sizin tarafınızdan atılması gereken adımları atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sayede başarı kaçınılmaz olacaktır. Büyük arkana kartlarının şans getiren kartıdır. Son kartıdır. Mutlu son kartıdır. Ha, her ne kadar mutlu son kartı olsa da e, yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor ki hepsini tek tek aşacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız. Beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Bu yüzden de merak etmemeniz gerektiğini söylüyor dünya kartımız. Aşk hayatınızda da engellerinizi atlatacaksınız ve bundan sonra sizin için her şey daha açık, daha net olacak. Ee, bazılarımız için evlilik, Bazıları için nişan, söz gibi olayların, yani ileriye doğru atılması gereken adımların atılmasını da söylüyor kartımız ki bir karar vereceğiz zaten bu konuda da. Maddi konularda da e, çok güzel haberler alacağız ki bu haberleri kutlayacağız. E, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Gelirinizin artacağı ya da daha iyi bir işe de geçebileceğinizi söylüyor dünya kartımız. Yani her konuda kazanan biz olacağız. Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına e, Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. İmparatoriçe kartımız. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Aşk hayatınızda özellikle her gününüz bir öncekinden daha güzel olacak. Ee, partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Bolluk, bereket, bol kazanç, verimlilik, hatta doğurganlığın kartıdır. Her an bir bebek sahibi olabilirsiniz. Evlilik gibi olayların olacağını da söylüyor. Hayatımızda çok güçlü bir enerji ortaya çıkacak. Bu enerji sayesinde de hayatımız hareketlenecek, canlanacak ama rutin düzenimizden kurtulacağız ve değişen şartlara ayak uydurmamız gerektiğini söylüyor İmparatoriçe kartımız. İş hayatımızda da çalıştığımız yerde yükselebileceğimizi ya da çalışmıyorsak yeni bir iş bulabileceğimizi de söylüyor. Zaten kaderi ve aşkı temsil ettiği için ki aşk kartı diyebilirim. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık, çekim, e, yani bir an önce aklınızdaki kişiye hemen açılmanız gerekiyor arkadaşlar. E, partnerinizle aranızdaki sorunlar çözülecek. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Her sorununuzu tek tek çözeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bolluk, her konuda bolluk kartıdır İmparatoriçe kartı. Wow. Gerçekten birinci ve üçüncü kartlarımız beni biraz korkuttu ama sonrası iyi geldi gerçekten. Araba kartımız. Siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Hem de çok güçlü olacağımız bir dönem olacak, bunu söyleyeyim. Aynı zamanda bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor kartımız. Kişisel çaba ile gelecek zaferin müjdecisidir ki Atılması gereken adımları kesinlikle atmamız gerekiyor. Zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmemiz gerektiğini de söylüyor. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İş alanında yeni bir kariyer ve fırsatları yakalayabilirsiniz. Özellikle kıdem almak için arkadaşlar, yani para konusunda e, yükselebileceğiniz, terfi edebileceğiniz olayların olacağını da söylüyor. Daha iyi bir gelir için. Ama bencil olmamanız konusunda da uyarıyor savaş kartımız. E, savaş arabası kartımız. Ben araba kartı diyorum direkt. Ee, yaşayacağınız deneyimler arasında da eski bir alışkanlığınızdan kurtulabileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınızda da arkadaşlar şunu söyleyeyim. Fikir ayrılıklarının sonuna geldiğinizi, daha kararlı bir sürecin başlayacağını söylüyor. Bu kartımız ilişkiye tamam mı, devam mı? Yani bunun kararını vereceğiz ama bu kararı bilerek ve isteyerek kendi rızamızla vermemiz gerektiğini de söylüyor araba kartımız. Bu yüzden e, lütfen iç sesinizi çok iyi dinleyin. İç sesinize çok iyi kulak verin. Ha, para kartının üstüne geldiği için söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok büyük adımlar atacaksınız. Bununla, bu adımları da şöyle söyleyeyim, parasal konuda e, yine kararlar vermeniz gerekiyor. Yeni sayfalar açılacak hayatınıza, bunları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Ölüm kartı. Buradaki ölüm gerçek bir ölümden bahsetmiyor. Tamamen geçmişimizden kopmamız, geçmişimizdeki e, sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişteki olayları bugüne e, taşımayacağız. Bugündeki olayları da geçmişte bağlamayacağız. E, siyah bir karttır, negatif bir karttır. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, özellikle kendimizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı kapatıp hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu sayfayı kapatırken üzüleceğiz, yıpranacağız, belki de yorulacağız ama bu iki sütun arasındaki doğan güneş bizim için yeni fırsat, yani açacağımız yeni sayfa, yeni fırsatlar, yeni iş imkanları, yeni aşk, yani e, hayatımıza yeniden bir güneş doğacak. Buna e, odaklanmamız, yarınları düşünmemiz ve üzerimizdeki ölü toprağını atmamız gerektiğini söylüyor ölüm kartı. Bu yüzden arkadaşlar şunu da söylüyor. En karanlık gecede bile güneş doğacaktır. Bu yüzden karalar bağlamayı bırakın, bir an önce kararınızı iç sesinizi dinleyerek e, verin ve harekete geçin. Çevrenizde sağlık sorunları yaşayan insanlar varsa da lütfen önlem almaları konusunda uyarıda bulunun. Gelelim son kartımıza. Değnek Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Çok dikkatli adım atmamız gerekiyor. Çünkü önümüzde kara kediler var. Yani küçük ama etkili düşmanlarımız. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz. Mücadelelerimizin karşılığını sonuna kadar atı, atı, alacağız ama atılması gereken adımları atmak zorundayız. Sadece doğru adım attığımızdan emin olalım.
Manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değiliz. Bu yönümüzü törpülememiz lazım. Enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor. Ee, kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermek için kullanmalıyız ve imkansızı başaracak güce sahibiz ama sadece ve sadece kendimize güvenmek şartıyla. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların aşk yorumunu e, ve genel burçları da paylaşıyorum. Görenler görmeyenlere gö- e, söylesin diye. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.